Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Geometry Dash videosu çekiyorum. Şöyle bir bölüm seçelim. Şöyle Jullet Frunk'tan başlayalım.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Eymen.
Evet,
Biliyorsunuzdur zaten.
yanımda Eymen var.
Bir dakika. Ben,
Benim ka- kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ayrıca Eymen'in kanalına da abone olup like atmayı unutmayın.
ben buradan. Evet. Biliyorsunuz zaten ismini ama bilmeyenler için de söyleyeyim. Eymen Tulu. Bu arada Kazım bu oyunu çok güzel oynar.
Evet, Eymen e, Tower diye bir şey, bir yer var. Eymen onda iyi, ben de normalde iyiyim. Tower da gösteririm birazdan.
Ben deney deneyeyim mi bir kere senden sonra?
Olur. Benim bir sürü bölüm bitirmişliğim var zaten, biliyorsunuz.
Evet, bir de tableti bu yani.
Ee, ilk videodan biliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, şimdi ben deniyorum ama ben çok kötü oynarım. Bakın dediğim gibi. Tekrar deneyeceğim, sonra vereceğim.
Eymen Kule diye bir yer var. Kulede iyi. Yani Tower. The Tower.
Baksana arkadaşım. Bir daha deneyeceğim, sonra bırakacağım artık Kazım'ı.
The Tower'a geç istersen sen.
Tower.
Kuleyi yani.
İlk defa böyle Tower'ı göstereyim arkadaşlar. Tower'ı ben mükemmel oynarım.
Benden iyi oynuyor Tower'ı.
Bak buradaki fire'ları boş verin siz. Hemen buraya giriyorum. Yani şu T-Tower'ı bilen var mıdır bilmiyorum. Çok güzel bu. Hani Kazım'ın bir tane kapı, iki tane kapısı, bir tanesini tamamlamış. Çok güzel bu. Yani nasıl gidiyor?
Şöyle ya. Dur, dur, tuşu nerede lan?
Ne oldu lan?
Dur, ayarlara gir. Ee, şuraya gir. Kapatma.
O zaman geri açayım.
Teşekkürler.
Merhaba. Oğlum ne oluyor şimdi?
Bozuk burası.
Bir daha açık, bir deneyeyim. Burada normal tuş olması lazım böyle iki yerde. Ne oldu şimdi? Arkadaşlar ufak bir bozukluk olmuş bu tower'da. Ben mesela bakın göstereyim, ben en sonunda kuru kafa olan kapıya kadar gelebildim. Çok kolaydı.
Evet. Şöyle bitirdiğim bölümleri göstereyim en baştan.
Bir.
Bu çok kolaydı. Bunları full yıldızlı bitirdim.
Şöyle. Şunu bitiremedim. Aksaklık var. Bu bayağı zor. Zaten yüzünden de anlayabileceğiniz şekilde. Bu da zor. Şunu da bitirdim.
Ya bunu nasıl bitirdin sen arkadaşlar, ben bir deneyeyim. Bunu nasıl bitirdin?
Bir yıldızda bitirdim. Bayağı kolay.
Bu zor aslında.
Yo, gayet kolay yani.
Baksana. Oğlum bunu nasıl bitirdin sen?
İstersen bir daha bitireyim.
Bir dakika. Baksana.
Ben istersen.
Son bir kere deneyeyim, sonra tekrar bitir bakalım. Oha lan. Oha.
Bakın. Gayet kolay.
Kazım oynuyor şu an.
Gayet kolay aslında yani. Bunun aslında hatta burası bile acayip kolay. Alıştım artık. Bakın böyle hızlı basarak anlayabiliyoruz.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ee, sen beni o uçaklı yere kadar götürsene.
Tamam. Oha, ne oldu lan?
Ben bıraktım şu an. Sen uçaklı yere kadar götür beni, sonra dur dur. Ben uçaklı yeri yapmaya çalışacağım.
Uçaklı yer bu arada acayip kolay.
İşte ben de ondan oynayacağım. Çok seviyorum öyle uçaklı yer. Tabii gelemiyorum. Dur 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 dur. Dur dur da ben yapayım oğlum.
Bu mu? Ha, uçaklı yer dediğin bu mu?
Hay senin ben. Bir dakika. Evet, uçaklı yer dediğim orasıydı. Baksana. Sen beni uçaklı yere götürür müsün Kazım? Oradan ben şuraya basıp durdur, tamam mı?
Tamam. Ben de uçaklı yer dediğin hani bir tane uçak var ya.
Biliyorum biliyorum. Ama onu, onu, o çok kolay zaten.
Onu sandım. Al.
Böyle basınca mı bir şey yapılıyor? Ben hiç anlamadım ya.
Basınca yukarı gidiyor, basmayınca aşağı. Neyse bu sefer bitireceğim.
Bitir bakalım.
Konsantre olmak için sessiz olmam lazım.
Tamam.
Gayet kolay yani.
Hayır.
Aga gözüm acıdı takip etmekten. Nasıl yaptın?
Ya kolay. Alışmışım.
Sen biraz konuşma.
Yani. Kolay.
Like atıp abone olun ya şu çocuğa. Bak sizin için neler yapıyor ya. Like atın aga.
Yani.
Böyle videolar daha çok görün oğlum. Ben hiç göremiyorum böyle videolar atamıyorum. Bu arada Kazım'dan görün. Çocuğa abone olun. Çocuk YouTube açmış o kadar. Emek, emek. Lütfen.
Yani olun. Niye olmuyorsun?
Lütfen yeni.
Zaten bedava, paralı da değil. Paralı ol.
Yani isterseniz olun. Biz sizi zorlamıyoruz ama olursanız ailemizi büyük bir şekilde desteklemiş olursunuz. Lütfen arkadaşlar, sizi çok seviyoruz.
Yani hadi paralı olsa diyeceğim tam da yani.
Olmayın. Paralı da değil. Lütfen abone olmayı unutmayın. Benim kanalıma da abone olun. Allah'ınızı seversiniz.
Evet, Eymen'in.
Ayaz Alev'i geçmemiz lazım.
Evet, Ayaz Alev şu anda yirmi iki ya da yirmi üç galiba.
Evet, çok fazla. E sen odaklan.
Ya bu arada canlı yayın çekeyim mi çekmeyeyim mi yorumlarda söyleyebilirsiniz.
Arkadaşlar ben çekemem ama Kazım'ın yanında canlı yayın çekeriz Blok beş.
Evet, burası en zor yerlerden biri çünkü burada ikiye bölünüyoruz.
Lütfen.
Şöyle gö- göstereyim. İkisini birden kontrol etmemiz gerekiyor. Gözümüzün ikisinde birden olması lazım. Hayır.
Burada sen biraz yanıyorsun.
Evet. Oralar bayağı.
Gözüm acıdı ya.
Şimdi şöyle.
Elektromanyek Dynamite.
Elektroradyonamics.
Çok zor.
Aslında zor değil. Bura, burada görünmez dikenler var. Görünmez dikenlerin mantığını anlayacağım. Burada. Mantığını anlamanız ya da nerede olduğunu ezberlemezseniz eğer geçemiyorsunuz.
Yapma.
Çünkü ben orayı geçmek için ne kadar uğraştım. Bundan sonrası zaten zor değil. Fazla.
Oğlum çok güzel yerler gözüküyor.
İlerleresini gör bir. Böyle değişik değişik yerler var. Hani şu senin de çubuk var ya.
Hı?
Böyle çubuk var. Çubuk ikiye bölünüyor. Ters çubuk oluyor. Böyle değişik uçaklar ters oluyor burada. Değişik değişik yerler var. Ben
Allah'ını seversen şunları bize göster ya. Bize göstermesi lazım bu çocuğun bunları bize. Yoksa meraktan çatlarız.
ya yani o kadar iyi değilim. Bunu bitirince çok iyi bir tane şey geliyor. Küp. Bunu bitirmeyi çok istiyorum ama bir yandan da bayağı zor. Ha Haxon Forge'u bitirince böyle bir tane Creeper suratlı küp geliyor.
Oğlum çalış evde.
Gösteririm.
Bunu, bunun. Şimdi odaklanıyoruz arkadaşlar. Kimse ses çıkarmasın. Tabii çıkarsanız da duymayız.
Biz ses çıkartmayalım. Ah be, ucunda orada birazcık
Daha zıplamam.
yok, daha değil.
Yakından.
Birazcık daha şey erken değil de geç zıplamamız lazım. Erken zıplıyorum o yüzden. Heh, buradan. Evet, burada bu bayağı zor. Göstereyim neler geldiğini. Az önce yaptığımızı bitirince bu geliyor. Haxon Forge'u bitirince de bu geliyor. Creeper suratlı şey geliyor. Bende böyle bir sürü küp var.
Sende bunlardan hiç var mı?
Yok. Şöyle göstereyim. Şimdi şey yapalım. Kulübi step. Bu acayip zor.
Belki birçoğumuzun görmediği bir şey bu. Ben de görmemiştim.
Evet, çünkü bu on yıldız alınca açılıyor. Ve ben bunu bunu açmak için o kadar çok uğraştım ki.
Yani anlatamayız.
Ve açınca açınca kolay bir şey gelecek sanıyordum. Bunu görünce şok oldum yani.
Kanal şunu çek. E, elini. Tamam.
Evet, bayağı ilerledim. Ah be, orada zıplayacaktım. Bunu bitirebilenler gerçek produr yani.
Helal. Yani helal olsun. Ne diyelim.
Diyebileceğimiz bir şey yok bunu bitirenlere. Evet, gene aynı yerde gördüm. Bu dediğim gibi neredeyse imkansız.
Gibi bir şey.
Neyse, bugünlük bu kadar olsun.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Hepinize görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.